Sevgili YouTube, beğeni, yorum, takip, Enshrouded incelemesi yapıyoruz. Bu oyun alınır mı alınmaz mı? Benim gibi bu oyunun çok hastası olan Cemal kardeşimle beraber oyunu yorumlayacağız şimdi genel olarak. Şimdi Cemal bana göre biraz daha şey tabii. Başlangıç seviyesi bir şeyde. Kaç saattir oynuyorsun abi sen? Enshrouded'ın 10 saat.
10 saat.
Okey. Bende de 100 saat var. Tam 10 kat fazla oynamışım. Şimdi ben 3 katlı artı basement'la yani yerin altında bir katla beraber 4 katlı bir ev yaptım. Bugüne kadar hiç görmediğim, tatmadığım bir inşaat mekaniği vardı oyunda mesela. Çözene kadar ilk başta sinirden çatladım. Sinirden çatladım ama bir çözdüm. Ha kolaymış ya moduna girdim ve canım ne isterse yapabilmeye, süsleyebilmeye başladım. Mesela şu anki benim level'ımda şey var. Duvarın üzerine çimen koyabiliyorum. Baya orada büyüyorlar falan böyle. Asmalar masmalar yapabiliyorum. Şu an mesela şeyi hatırlamıyorum lan. Oha. Envanteri nasıl açıyordum? Ha buradan.
I'll make a musician out of you yet.
E ile. Yok, J ile. Ha tamam. Şimdi mesela kazazedeler. 13 tane kazazede kurtardım. Ve ben burada sekme olduğunu 15. saatte fark ettim. Sen fark ettin mi? Zanaatkarlar, yardımcılar, kasaba halkı diye.
Hmm. Ben onu görmüştüm.
Ben bunu anlamamıştım. Sonra
Hatta karakterin üstüne tıkınca bazılarında geliştirme, silah geliştirme falan açılıyordu.
tabii inanılmaz şeyler yaptım ya. İnanılmaz adamlar kurtardım.
Bence oyun çok zevkli ama
Yani mesela sırt çantamın büyüklüğüne bir bak abi, inanılmaz. Avcı sanırım.
açsana.
Bu arada mesela günlüğe giriyorsun abi.
Hmm.
Ben bunu daha önce hiç görmemiştim. Mesela görevleri bir yerden görüyorsun. Atölyelere girdiğin zaman burada NPC'lerin de var. Yani üretim yapabilen NPC'lerine atölye muamelesi yapıyor oyun. NPC'ler hiçbir işe yaramıyor oyunda. Hiçbirine iş yaptıramıyorsun, bir şey söyleyemiyorsun. Ama bunların böyle içine girdiğin zaman bir üretim bandı var ve o üretim bandı içerisinde istediğin her şeyi ürettirebiliyorsun. Fakat buradan değil. Adamı gidip bulup ya da kadını gidip bulup şey yapman gerekiyor. Ürettirmen gerekiyor.
Evet.
Mesela Ozan. Ozan diye bir karakter var. Büyük sırt çantasını üretmeyi ondan öğrendim.
Hmm. Aynen gördüm.
Ama bütün görevlerini tamamlaman gerekiyor. Her bir şeyin, karakterin, NPC'nin size getirisi şu. Sürekli size yeni üst kademe bir şeyler sunuyor. Onları alıyorsunuz, onlarla gelişiyorsunuz. Mesela şu an benim alevim kaçıncı seviye? Sunağım maksimuma gelmiş zaten. Dördüncü seviye. Alevi kuvvetlendir dediğim zaman düşmüş orak tırpanbaşı diye bir şey bulmam gerekiyor. Nereden bulunur hiçbir fikrim yok.
Burayı alevi kuvvetlendirdikçe pembe olan sislere girebilmeye başlıyorsunuz. Bu da oyunun bütün haritasının açılması demek. Yani oyun size şunu yapıyor.
Hmm.
Abi alevini kuvvetlendirmiyorsan bu bölgeye girme diyor. Böylece hani senden çok üst level yerlere gitmiyorsun teknik olarak, ama ben gittim. <laughs> Mesela şey çok zordu. Sürekli sağa basıyorum, başka oyunlardan alışkanlık. Kalkan çekiyor. Şuradan geceyi geçirelim. Ya oyun biraz MMORPG gibi. Abi bir görev yapıyorsun, başka bir görev geliyor. O görevi yapıyorsun, başka bir görev geliyor. Ya arkadaş bunun bir sonu yok mu diyorsun, başka bir görev geliyor. Şu an kılığım, kıyafetim, zırhlarım maksimumda. İçeride öldürdüğüm hayvanların kafalarından süsler var. Konfor buff'ı alıyorum. Hayvanları kurtardığım için onları sevdiğimde hayvanını sevme bonusu alıyorum. Böyle de bir base'im var. Ve ben bu oyuna 100 saat harcadım. Sen 10 saat harcadın Cemal. Senin sevdiğin ya da sevmediğin şeyler oldu mu? Onu anlatsana. Önce oradan başla.
Abi şey işte ben kapışmasını fight kısmını çok seviyorum. Çok mekanik ya böyle her şeyi deneyebiliyorsun, her şeyi yapabiliyorsun, her yeri kullanabiliyorsun. O çok şey. Mesela ben dağa çıkmak istiyorum. Dağa çıkamıyorum değil mi? Elime alıyorum kazmayı. Kazmayla kendime yol yapıp dağa çıkabiliyorum. Çok eğlenceli işte. Özgürsün oyunda.
Yani mesela bu kulelerden kaç tane açtın şu ana kadar 10 saatte?
Eğlenceli. Bilmiyorum ki bir sürü. Bir tane ışından ortada var. Bir tane solda tepe vardı. Vardı ya ben bir 5-6 tane açmışım. Bak aç M'yi geriye geri yap. Bak o ortadaki
Bak şimdi Kadim Kule bunu zaten ilk sana açtırıyor. Ondan sonra Neşe Ormanı'nı açıyorsun.
evet onun ilerisindekini açtım.
Şurada bir tane Kadim Kule var.
Onu da açtım.
Karabatak. Ben onu açana kadar çatladım. Diğerlerinin birçoğuna zaten dümdüz gidemiyorsun. Umut Aga'nın da en sevdiği şey dağ kazmak.
Ben o karabatağı da kestim. Bir de sola çek. Sola çek. Haritayı sol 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 sol.
Sol abi burası.
İskeletlerin olduğu dağın yamacında bir yer var. Sen orayı yapmamışsın herhalde. Evet, yapmamışsın. O soru işareti yanıyor ya.
Evet.
İskeletlerin olduğu yerde dağın yamacı. Oraya sen bir git. Dediğimi anlayacaksın.
Ya hiç gerek yok abi. Bak ben sağ tarafı açtım. Mesela şuradan planör yaptım.
Ben orayı da bitirdim.
Oyunun en yüksek yerleri Kadim Kule, Sıra Çöplüğü. Buralara gittin mi 10 saatte?
Oraları ben gezdim ya. O her yere geçebildiğim her yere gittim. Geçemediğim yerlere de şeyle gittim.
Hey maşallah.
Çıkamadığım dağların tepesine kazmayla yol yaptım. En tepeye çıktım, süzülerek gittim. Şey sislerin üstünden süzüldüm.
Hey maşallah. Hey maşallah.
<laughs> Diyorum ya
Bak mesela arı üretme görevine gelmişim. Daha hiç toplamadığım, artık sıkıldım. Şey toplamaktan, NPC toplamaktan sıkıldım. Yani
ben hiç görev yapmamışımdır.
ben paso görev kastım. Şöyle söyleyeyim. 100 saatte 84 tane tamamlanmış görevim var.
Ve daha 19 tane köz diyar görevleri var. Alev soylu görevleri 10 tane. Daha yani 29 tane görevim var ve görevleri tamamladıkça yeni görev geliyor. Artık böyle görev almaktan kusacağım bir yer oldu. Oyundan ben neden soğudum biliyor musun? Mesela müzik notası diye bir görev var. Haritada yerini bulmuşum. Oraya kadar gitmişim. Bir de o kadar uçsuz bucaksız bir yer ki. Abi arıyorum arıyorum yok. Yani küçücük bir alan bulamıyorum abi. Yerin altına giriyorum, tepelere çıkıyorum. Hani böyle şeyde yatayda nerelere gidebilirsem sonuna kadar buluyor, bakıyorum. Yok abi bulamıyorum. En son iki kere oldu, üç kere oldu, dört kere oldu. Baktım yani görev bitirmek benim amacım. Görev de hiç yardımcı olmuyor bana. Saldım abi. 100. saatin sonunda yeter abi dedim. Çünkü kesemediğim hiç kimse kalmadı. Bak mesela <laughs> kıvılcımlar diye bir şey var. Kıvılcım topluyorsun şeyden, mağaralardan.
Evet. Sürekli.
Şeyi bulamıyorum. J. Ha. Sırt çantasına girelim. Yok, karaktere girelim abi. Benim şu an elimdeki silahları gördüğünüz zaman mesela şu an elimde tuttuğum ejder kılıcı abi 84 vuruyor. Ve bunun gibi bende 8-10 tane şey var. İşte enerjik yay 33 vuruyor. İşte kazmam bronz olmuş. Baltam bronz olmuş. Ne bileyim işte buz dokumacısı var, şu var, bu var. İşte çevremi aydınlatmak için ışık yüzüğü bulmuşum. Sonsuz. Mesela ebedi buz oku diye bir buz buldum. Bir tane buluyorsun. Sınırsız atıyorsun biliyor musun? Attıkça geri geliyor.
Aa.
Attıkça geri geliyor ok.
Hı hı. Ben oralara gelmedim mesela.
Yani mesela 4 vuruyor yazıyor ama vuruyorsun şey 40 vuruyor, 50 vuruyor.
Ben en çok kemik okunu sevdim. Delici özelliği vardı ya, hepsini delip geçiyordu galiba.
Mesela oyunun şu olayını çok sevdim abi.
Arkan.
İstediğin gibi kendini gösterebiliyorsun. Şurada R'ye basıyorsun. Diyorsun ki ben bunu giyeceğim ama ekranda bu gözüksün. Buna bayıldım.
Hmm.
Prenses gibi gezdim ben. <laughs> Bayağı değil mi?
Aa, ben onu anlamamıştım. İkisinin de gücünü kullanıyorsun zannediyordum.
Yok. Etkin ekipman, kozmetik ekipman.
Ha, kozmetik.
Yani benim oyunla ilgili eleştirim bir. Görevleri takip etmek çok zor. Belli bir düzeni yok. İki, ana görev diye bir kavram yok. Üç, sürekli üstüne görev atıyor. Bir süre sonra böyle abi ne oldu ya? Ne oluyor ya? Ben bir ara ekranda 50 tane şey vardı. Görev bildirimi vardı. Bayağı bir azalttım ben onları. Mesela şu hayalet planörü çölde buldum abi, 30 seviye. %250 uçuyor.
O gördüm onu. Ben hiç öyle bir şey görmedim şu an.
Bak yetenek ağıma bak abi. Neredeyse fullledim burayı. Yani <laughs> alınabilecek en önemli bütün perkleri aldığımı düşünüyorum. Büyücülük yapmadığım için büyücü tarafına sadece kasmadım.
Ya ben bu oyunu oynamaktan inanılmaz keyif aldım ama aşırı tekrara düştü. Aşırı yordu beni. Buna rağmen şikayet edebilir miyim? Abi Türkiye'de 30 dolarmış bu oyun ve ben bu oyunu 100 saat oynadım aga. Parasını sonuna kadar.
Nasıl 30 dolar ya?
Öyle dedi biraz önce şey. Kaç lira? Sende ne kadar?
Hemen bakayım abi. Enshrouded.
Bu an 24.
14-15 dolar.
Ha 15 dolar. Bak gene Türkiye ucuz, Türkiye cennet.
Hı.
Ben 24 pound'a almışım.
Ben sana hediye edeyim abi. Bir daha oyun alacağın zaman.
<laughs> Şöyle bir biz onu denedik biliyor musun? Türkiye'den birisi yurt dışındaki birine oyun hediye edemiyor.
Etmiyor.
Ben sana edebiliyorum pahalı ücretten ama sen bana ucuz ücretten edemiyorsun.
Evet.
<laughs>
Eskiden yapılıyordu. Eskiden yapılıyordu. Sonra kaldırdılar onu.
Ya benim oyunla ilgili şunu söyleyebilirim. Her anından çok keyif aldım. Özellikle inşaat kısmında ilk başta biraz kafamı karıştırmış olsa da oyun inanılmaz bir noktaya gitti.
Oyun
Palmiye yetiştirdim oğlum ben. Evimin önünde palmiyem var.
bak biz seninle şey oynayacaktık. Hatırlıyor musun? Adını unuttum oyunu. Bir saniye. Kütüphane.
Süper kahraman inişi yapıyor abi karakter. Gerisinin bir önemi yok ha.
Bra <chuckles>
Bak bak sana base'imin içini gezdiriyorum abi.
bulacağım.
Şöyle bir bu arada merhaba avcı hanım, nasılsınız? Bak böyle bir depom var benim. Bütün üretim bandımı falan buraya koydum. Bütün NPC'lerimin kendine özel odası var. İşte burada bir oda var. Burası benim yeni odam bu arada. Kendime yaptım. Sonradan extension çıktım.
Ben bunu mesela asla yapmazdım. Ev yapmayı hiç sevmiyorum ya.
Aa, şuraya bak, merdiven aralığı var. Dışarı çıkıyorsun, odalara bak. İşte burada birisi kalıyor, burada birisi kalıyor. Alt katı doldurdum, üst kata devam ettim. İşte odalar ilk yattığım oda burasıydı mesela. Geniş, ferah böyle işte şöminem güzel. Ama diğer NPC'lerimin odalarına da abi ben sana yeni taktik vereyim. TR'de bir hesap açıyorsun. Tüm oyunları TR kartıyla alıyorsun. Onu family alıyorsun. Bütün oyunlar oynanabiliyor. Tabii o da bir olabilir de bu saatten sonra benim 300 tane oyunum var. Bu saatten sonra benimle family yapmaya çalışsın birileri bence.
Şimdi abi bu Voyo şimdi oynayacak mıyız onu?
<laughs>
Voyo bilmem ne.
Eğer oynarım dersen herkes oynamak istiyor şu an.
Olur oynayalım. Bunu konuşacağımızı onu oynarken konuşuruz o zaman. Ama ben bu oyunu oynamak istiyorum.
Tamam.
Enshrouded.
Beğendin değil mi?
Enchu, Enchu, Enç, Enç.
Enshrouded.
Evet, onu oynamak istiyorum. Bir ara oynayalım. O çok güzel uçuyormuş.
Olur. He, bak şu harekete bak şimdi.
Oğlum oyunda oynadıkça bir de yani 100. saatte bu özelliği yani kaç 70. saatte falan kazandım bu özelliği. Yani
Tamam, onu nereden aldığınızı biliyor musun?
evet, gösteriyorum hemen haritada. Sağ alt köşede burada neydi burası? Parçalan Güneş Tapınağı var abi. Sağ alt köşede Güneş Tapınağı var. Oradan aldım.
Tamam işte ilk oynamaya başladığımızda ilk gideceğimiz yer orası.
Oraya <laughs> gidilebiliyormuş galiba oyun ilk başladığında. İnanılmaz fark yaratıyor yani.
Evet, evet.
Şeyi gördün değil mi, uçuşu falan?
Evet, bir de Q'ya basıp olduğun yerden havalanıp gidiyorsun.
Space'e basıp tekrar yükseliyorsun.
Neyse işte Q Space artık.
Bunlara çok takılmayalım diyorsun. Yani bence 15 dolara bu oyunu almayan gerçekten aklından zoru vardır.
Evet, çok eğlenceli.
Bu tarz oyunları sevenler için söylüyorum. Yani
Biz seninle Valheim oynayacaktık bir dönem, hatırlıyor musun?
olur. Onu da oynayalım.
Oynamak istiyorduk.
Onu da oynayalım.
Ha, çok eskiden. Bu oyunu ben ona benzettiğim için dedim ki indireyim oynarım. Ki
Valheim çok güzel bir oyun. Onu da oynayalım bence. Bende var zaten o da.
bende de var da seninle oynayacaktık, aldık. Seninle hiç oynamadık. Sonra sen oynarız.
Canımız, canımız, ruhumuz sağ olsun be. O zaman senin yorumlarını da bekliyorum sevgili dostum. Hemen alt tarafta beğeni, yorum, takip hepsine talibiz. Oyunu tavsiye ediyoruz ama 80. saatten sonra çok baydığını bilin. Benim gibi hastası olan, toplama hastası olan bir adamı bile inanılmaz baydırdı. Ama her anından inanılmaz keyif aldım. Oğlum oynadınız lan.
Ama şimdi yani onu iki kişi, üç kişi oynasak
Oynamadık su topu. Biz Valheim hiç oynamadık.
oynamadık.
Neyse onları da göreceğiz.
Aldık oynamadık.
Onları da bu arada benim dinlenmişim 60 dakika seviyelerinde ha şu an. Öyle dinlenmiş efekti alıyorum. Bir de çıkmadan son bir kedimi seveyim. Sonra da bölümü sonlandıralım. Kedi.
Ben diğer oyunu açtım bekliyorum.
Evet fark ettim.
Şey Valheim'i çok sevmiştik. Oynarız dedik. Ben bir ara gittim tek başıma. Onda şey hamallık çok şey. Kendi arkana araba yapıyorsun.
Onu da
Arabayla eşyaları taşıyorsun. Oğlum. Büyük bosslarla kapışıyorsun falan.
çok iyi.
Onun da mekaniği güzeldi.
Bakacağız. Valheim seven bunu sever. Palworld seven bunu sever. Unutmayın. Gerçi Palworld'ün yeri çok ayrı bir dünya. Onu da ayrıca konuşuruz. Görüşürüz.